Arkadaşlar vallahi ben cennetteyim ha. Işıklara doğru gidiyorum. Oğlum yanlış adrese mi yıktım lan? Bura nere? Arkadaşlar herkese merhabalar. Arkadaşlar ya vallahi dün iftarda öyle bir yedim ki yani 17 yaşındayım, 17 yıldır böyle bir yemedim yani. Öyle bir yedim ki arkadaşlar sabaha kadar uyuyamadım. Karnım doldu arkadaşlar, patlayacaktı neredeyse. Gittim arkadaşlar sahurda sonra yemek yemedim. Şu an acımdan ölüyorum. Arkadaşlar her like bir ekmek. Bir like at bir karnım doyur. Arkadaşlar bugün gerçekten oyunda çok güzel bir kostümü çok ucuza alacağım. Yani bayağı güzel bir kostüm arkadaşlar. Videoda zaten kostüm falan deneyeceğim. Sizler de videoyu sonuna kadar izleyip kostümü nasıl buldunuz mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizce değdi mi arkadaşlar o harcadığım taşlara? Mutlaka yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalda bu arada abone olmadan geçmeyin arkadaşlar. Yakında 60.000 kupa videosu gelecek. Haberiniz olsun. 60K çok az kaldı arkadaşlar. Sabırsızlıkla bekleyebilirsiniz. Takipte kalın arkadaşlar. Arkadaşlar Dynamite dedemiz sizlere bir şey söyleyecek. Öncelikle selamünaleyküm, aleykümselam. Ölmeden önce son dileğim Allah için şu bir 20.000 abone olsun ya. Başımın etini yedi. Arkadaşlar gerçekten ben söylettirmedim Dynamite'a, kendisi söylüyor. Yani Dynamite dedemizi üzmeyelim arkadaşlar. Son günler zaten yakında oyundan kaldırılır. Artık bir ölse de kurtulsun. <laughs> Arkadaşlar şimdi gelelim o şu anda gördüğünüz gibi 5 tane kostüm arasında, hatta 7 tane kostüm arasından burada çok güzel ama çok ucuza alınacak en iyi kostüm sizce nedir? Tabii ki de arkadaşlar şuradaki Barley kostümü. Gerçekten arkadaşlar baya güzel kostümmüş. Yani sihirli şövalye Barley kostüme dahil olan şeyler: özel savaşçı modeli, özel efektler, özel animasyonlar, özel kaplama. Abi sen neler diyorsun? Gerçekten mükemmel kostüm yapmışlar ve bunu 79 taştan 39 taşa indirmişler. Hocam siz var ya kafayı yemişsiniz, çok teşekkürler. Yani arkadaşlar of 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 of, büyücü müsün be? Sihirli Barley misin be? Arkadaşlar yani atışları falan bu şekildeyse ultisini gerçekten çok merak ettim şu an. Vay. Abi neler yapıyorsun sen reis? O arkadaşlar öz reisimiz belli oldu. Reis belli oldu hocam. Şöyle bir hemen bir ultiyi tekrar kasalım arkadaşlar. Bir tekrardan bir ulti atmak istiyorum. Ultisini çok beğendim. Şöyle bak hemen of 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 abi ultisi var ya çok güzel gözüküyor be. Şöyle şöyle atalım. Şunu da şöyle atalım. Şunu da şöyle atalım. Abi ulti manyağı yaptım hocam. Ulti manyağı. Bir el daha deneyeceğim ya. Şimdilik. Birini buraya. Birini buraya. Birini buraya. Birini de buraya. Of of, birini de buraya. Uy oğlum efsane lan, parlıyor. Gerçekten efsane kostüm yapmışlar abi. 39 taşa alınacak en iyi kostümlerden biri arkadaşlar ya. Hocam zaten arkadaşlar hiç zaman kaybetmeyeceğiz. Buradan arkadaşlar bas diyorum ve Allah kahretsin, fakir olduğumu unuttum.
Hocam Musti'de çare tükenir mi? Tükenmez arkadaşlar. Buradan 10 buradan alıyoruz hocam. Yani Musti fakir olabilir ama buradan arkadaşlar 10 taşla buradan tekrardan aldık. 30 tövbe bismillah, Allah'ım affet. Hocam hemen o sayıyı oradan kaldırmamız lazım arkadaşlar. Buradan da 20 taş aldık ve 51 taş mübarek olsun arkadaşlar ya. Oo 61 Trabzon, selamun aleyküm uşaklar. Hocam 61 Trabzon'un ama birazdan veda edeceğiz arkadaşlar. Buradan 39 elmasa buradan arkadaşlar hiç acıyor muyum? Acımıyorum arkadaşlar. Bastım ve gördüğünüz gibi abi birazcık takılmış olabilir orada. Bastım arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni kostüm Sihirli Şövalye Barley. Gerçekten hop Barley. Oo bir de rozet veriyor, vay be. Hocam son zaten 22 tane taşımız kaldı arkadaşlar. Neredeymiş bizim reisimiz? Öz reisim benim be arkadaşlar valla. Yani 200 kupada da maç yapmadık demeyiz yani. <laughs> Bu hesabı da arkadaşlar zaten bir seviye 50.000 kupaya kasıyorum. 60.000 kupa dönemi bitsin, bu hesabı da bir seviye 50.000'e doğru çıkartmaya düşünüyorum arkadaşlar, haberiniz olsun. Sizler destek verip like attıkça ben her şeyi yapacağım arkadaşlar. 60k videosu da yakında gelecek. Ama 60k videosu var ya, bir efsane, bir efsane, üf. Neyse onlara sonradan geliriz. Biz şu bir kostümü daha da çok deneyelim ya. Vallahi çok beğendim arkadaşlar. Siz de beğendiniz mi mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani benim bu hobim arkadaşlar. Yani hesaplara kostüm almak benim en sevdiğim şeydir. Ana hesabı alamıyoruz, bari yan hesaba falan alayım diyorum arkadaşlar. Öyle şeyler yapıp videosunu çekiyorum. Oğlum orada bu arada bir tane fight var. Hayırdır la siz? Oğlum ben bunu Willow gibi sandım. Zehirliyorum sandım da zehirlemiyormuş. Hocam araya mı aldınız? Oğlum bunlar oyuncu çıktı lan. Oğlum ben bunları bot falan sanıyordum. Hayırdır? Tamam arkadaşlar, bunlar Musti'nin yargı modunu açtırdı. Yani ben öyle mide falan hızlı giriyordum yani. Ben bunlara bot sandım da. Bunlar vallahi oyuncu çıktı arkadaşlar. Hayırdır siz ya? Oğlum siz 200 kupa kasarken Musti 60k kasıyor. Hayırdır? Ya şöyle pusucu 200 kupada da pusmazsın be. Oğlum adam burada değil mi lan? Allah belanı versin. Allah. Arkadaşlar yani maça öyle manyaklar atıyor ki kostümü <laughs> deneyemiyoruz. Neyse hocam bu maçta arkadaşlar bir kostümü deneyelim. Şu ama şunu bir öldürmem lazım hocam. Hocam iki taraftan adam geliyor. Hayırdır siz? Oğlum teker teker gelin lan. Arkadaşlar vallahi bir level olmasam bunların aklını alacağım da. Dua etsinler bir levelim yani. Gel la buraya. Gel. Gel. Hocam bunu indirdik. Yani bir yandan kostümü denerken bir yandan da yargılar dağıtmaya devam ediyoruz. Ay sizin kapınızı ya. Hocam çok iyi. Hocam seni de alır mıyız? Öldü. Allah rahmet eylesin. Arkadaşlar mükemmel. Yani kapı çalma ya. Ay sizin ben kapınızı ya. Arkadaşlar Allah belalarını versin. Eksi ya. Ben bir kapıya bakayım.
Anasını sattığımın kapısı ya. Oğlum ya bir yandan kapı bir yandan böyle manyak oyuncular, vallahi delirttiler hocam ya. Neyse arkadaşlar bu kostümü bu sefer yani son maçımızda zaten bu kostümü güzelce bir deneyeyim arkadaşlar şöyle. Vallahi içim rahat etsin ya. Bir bakalım arkadaşlar vallahi zaten arkadaşlar deneme mağarasında baya güzel bir şey denedik. Bir de maçta zaten deneyelim. 2-3 maçtır deniyoruz da yani kapı çalma manyak oyuncular yüzünden deneyemedik adam akıllı. Vallahi İspanya hayırdır la sen? Hayırdır hocam? Arkadaşlar ben şöyle bir şuraya atmak istiyorum. Şöyle bir arkadaşlar yakından bakayım. Sihir atıyor arkadaşlar. Aynı büyücülerin olur ya. Şöyle ne bileyim lambanın içinden bir şey çıkıyor falan işte. Onlar gibi arkadaşlar bir şey atıyor. Ultisi de aynı şekilde. En azından arkadaşlar yani bu taş arkadaşlar değmesinin sebebi bence vuruştaki birincisi arkadaşlar şey attığın zaman görüyorsunuz yani şişe gibi bir şey var ya işte, Türkçesini unuttum. Birincisi arkadaşlar o var. Şu adam da üstüme koşmasa daha güzel olur. İkincisi de arkadaşlar vurduğun zaman böyle galaksi gibi bir tane bir şey parlıyor. Böyle sihir oluyor ya işte, çok güzel bir şey parlıyor arkadaşlar. Yani 39 taşa değecek çok güzel bir kostüm bence. Ben bayağı bir beğendim arkadaşlar. Zaten ana hesapta arkadaşlar taş olmadığı için ben de yani hesaptan almayı deniyorum. Haberiniz olsun. Yani biz de böyle bir YouTuber'ız yani arkadaşlar. Yani beğenmeyenler çıkabilir. <laughs> Vallahi alacağım. Neyse. Bu arada video uzasın diye yaptığımı sanmayın arkadaşlar. Kesinlikle değil yani. Hiç böyle sanmayın. Böyle hızlı konuşuyorum falan yani. Bunun gibi salaklar yüzünden video zaten kıpkısa oldu. Öldürmeseler video upuzun olacak ama salak işte öldürüyorlar böyle. Bir de Allah'ım kafayı yiyeceğim. Hocam, hocam sen bu kupada dislike mı attın? Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Neyse valla bu şekilde de kostümü <laughs> denemiş olduk arkadaşlar. Valla güzel bir video oldu. Umarım sizler de video beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizler de bu arada kostümü nasıl buldunuz? Mutlaka yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Hadi sizleri seviyorum. Like'ınızı attınız, abone oldunuz. Ha bu arada yan klanımız arkadaşlar. Bu şekilde de klana gelebilirsiniz. Haberiniz olsun. Yan klanı da yakında toparlayacağım. Haberiniz olsun arkadaşlar. Hadi sizleri seviyorum. Bay bay. Allah'a emanet olun.